Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle ders oynayacağız. Şimdi oynayacağız arkadaşlar.
Time for this league team to commence. The fans are expecting a win.
Şimdi arkadaşlar şöyle Galatasaray'ım ben. Sarı kırmızı. Top hakemde. Arkadaşlar şu an.
This is the 11 unveiled by the
Top onlardan başladı arkadaşlar.
completed the pass.
Top şu an onlarda arkadaşlar. Top bize geldi. Uf, aldılar topu ya. Bu takım azıcık iyi oynuyor ama ben ona bir gol atarım. Şöyle önünü kestim onun. Hayır.
He couldn't direct that
Oy arkadaşlar, gördünüz mü pozisyonu ya?
Too much power on that strike. It's gone over the goal.
Şöyle bir takım arkadaşımıza pas atalım. Hoppala. Dur bakalım. Atabilecek miyiz arkadaşlar? Yani atarım bence.
He's got the ball at his feet.
Ama arkadaşlar iyi oynuyor. Ama beni yenemez.
Nice play.
Al kaleci. Aferin. Şimdi arkadaşlar çok iyi izleyin. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl bir hareket yaptım. Bir de yapayım arkadaşlar. Sizin için bir tane daha yapacağım. Durun, hayır, gol yeme, gol yeme, gol yeme, hayır, hayır. Aferin.
Moving down the flanks here.
Tamam arkadaşlar, gol vuruşu oldu zaten. Çok iyi. Şu an şu tarafa pas atalım.
Kicked outfield.
Şu an çok iyi arkadaşlar. Yani 0-0 darbesi yani biterse dostluk kazanır diyelim. Arkadaşlar gole gidiyorum. Gole gidiyorum. Gole gidiyorum. Hayır ya. Arkadaşlar gördünüz mü? O da takım arkadaşlar pas attı. Kaymaya çalıştım ama bana şekil yaptı. Durun. Bas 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 bas. Ama arkadaşlar iyi oynuyor. Yalan falan değil. İyi oynuyor çocuk.
Distance pass.
Kaleci çıkma. Çıkma çıkma. Ha tamam.
Pass.
Hadi. Hayır ya abi, niye öyle oldu?
By the defence.
Dur bakayım. Hadi bakalım. Dur bir. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. Aa, offside. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar Allah aşkına? Nasıl offside ya? Offside'de kullandı.
That's lofted upfield.
Arkadaşlar hayır, kalecinin çıkması ben çok sinirleniyorum. Foul yapayım mı? Yok, yapmayayım.
This really takes
Sarı kart alırım. Hoppala. Ha, tamam, topu aldım ondan. Şu an çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor.
The referee calls.
Hayır. Gol attım ama offside oldu arkadaşlar. Bakın.
See how close it was.
Pozisyona bakın. Buradan da gol geliyor arkadaşlar. Böyle bir pozisyon olur mu? Offside ama gol attım. İlk yarı bitti arkadaşlar. 45 dakika gördüğünüz gibi.
Half-time team talk.
0-0 arkadaşlar, 5 dakika bekleyeceksiniz. Reklam çıkacak. Pardon arkadaşlar. Yani benim sorunum değil de. Reklam çıktı. 2 dakika geçsin arkadaşlar, bekleyin. Tamam. Arkadaşlar oynamayacağım. Tamam. Geçtik arkadaşlar. Şimdi ikinci yarıya devam edeceğiz. Dur arkadaşlar. Ne oldu ya?
Some better play in the second
Arkadaşlar şimdi 0-0 bitti ilk yarı. İkinci yarıya geçiyoruz. Top bizden başladı arkadaşlar.
chance to have a word with their players, and it's still anyone's game.
Arkadaşlar bence biz yeneriz ya.
Won the ball.
Azıcık zor takım ama Galatasaray yener. Şurada Gal yazıyor. Gördüğünüz gibi.
Good defending
Hadi, hadi ya, hadi ya. Nasıl almadık o topu ya? Abi ya adamlar iyi oynuyor bak. Yani kendimi savunmuyorum da adamlar iyi oynuyor. Onu söyleyeyim burada. Hoppala. Şuradan. Hadi. Hayır kaleci gelme gelme Ali gelme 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 gelme. Dur arkadaşlar, sizin için bir tane gol atacağım. Ama şimdi değil, belli olmaz. Ama sizin için dediysem atarım. Gelecek. Gol geliyor ve gol. Top bizden başlıyor arkadaşlar. Şöyle attı.
Gets the game going.
Arkadaşlar çok iyi şu an. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar gol. Arkadaşlar. Abi ama bu serbest vuruş olmalıydı be.
He loves to run with the ball.
Hadi. Hayır ya arkadaşlar, pozisyonu görmeliydiniz.
Netting goal kick.
Şu an 68 dakikadayız.
What a ball. Great dribbling.
Durun arkadaşlar, ben o topu almazsa var ya. Ben o topu alacağım. Adama gol attırmayacağım. Aha.
They need to be organised.
Öyle bir şey yok. Atamazsın bana gol oğlum. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok abi.
Take that, or will one of them go for the win?
Ama abi iyi oynuyor ya.
For the ball, but missed.
Yenebilirim de 81 dakika. Arkadaşlar yani bak ben sizin için dediysem atarım. Hayır.
Anticipated by the keeper.
Hayır, atacağım. Atacağım. Bu gol geldi. Gol geldi. Hayır! Arkadaşlar 88 dakika lütfen. Like atın ve bana güç gelsin. Lütfen. Hayır. Arkadaşlar hayır. Maç bitti arkadaşlar. Dostluk kazandı. 0-0 arkadaşlar. Özür dilerim.
He wasn't letting much past him
Görüşürüz arkadaşlar. 0-0 90 dakika sonu.